Evet arkadaşlar, bugün Raptor R dördün arazide nasıl ayarlanacağını anlatacağım. Öncelikle tüm ayarlarımızı sıfır alıyoruz. E, cihazı monta, montaj yaptıktan sonra şaft üzerine arkasındaki metal vidayı sıkıyoruz. Cihazın e, diğer dedektörler ile kullanımı, ayarları birbirine çok benziyor. En sağ taraftaki şu düğmeyi görmezden gelirsek baştan, e, en sağ taraftaki bana göre şu ayar Sens, yani derinlik anahtarı. İkincisi Iron Volume, yani demir e, sesi kapatma veya açma anahtarı. Üçüncüsü de Ground, yani toprak balans anahtarı. Şimdi cihazı masa üzerine kurdum. Basitçe bunların nasıl çalıştığını anlatmaya çalışacağım. Cihazı önce açıyoruz. üç ton ses veriyor. üç ton ses verirken iki ton en sonunda verdiği ses cihazın hazır olduğunu gösteriyor. Fakat bu arada cihazı ilk açtığımız zaman kırmızı led lamba bataryanın durumuna göre en fazla dört kere flash yapabiliyor. dört kere yanarsa yüzde yüz doludur. üç kere yanarsa yüzde yetmiş beş doludur. iki kere yanıp sönerse yüzde elli doludur. Bir kere yanıp sönerse yüzde yirmi beş doludur. Sürekli kırmızı yanarsa da bataryanın şarj edilmesi gerekir. Ee, cihazı açtık. Açtıktan sonra ilerlettiğimiz zaman parazit yapana kadar açıyoruz bunu. Derinlik düğmesi. Tabii burası kapalı alan olduğu için çok fazla açamıyoruz. Normalde kırmızı noktaya kadar cihaz arazi ortamında ses vermeyecektir. Ee, oraya kadar yükseltiyoruz. Çalışma alanımız neye el ver-, veriyorsa oraya kadar yükseltiyoruz. Cihazın Sens düğmesini, yani derinlik düğmesini açtıktan sonra ikinci anahtarımız ayar yapmamız gereken arazide balans düğmesi. Balansı da şu şekilde yapıyoruz. Biliyorsunuz her dedektörde, profesyonel cihazlarda manuel balans düğmesi vardır. Bir tuğla alıyorum. Cihaz tuğlaya ses veriyor şu an. Balans düğmesini yükseltiyorum. Üçüncü düğme. Azalttı biraz. Biraz daha yükseltiyorum balansı. Zayıflattı. Biraz daha yükseltiyorum.
Çok az daha yükselttiğim zaman tamamen sesi keseceğini düşünüyorum. Evet, sesi kesti şu an. Önce Sens düğmesini açtık, derinliği, ondan sonra balansı toprağa göre sağa sola sallayarak veya başta yukarıdan aşağı pompalayarak ayar yaptık. Ee, hassas bir noktada balans anahtarını ayarını bıraktık. Ondan sonra cihazın e, demir sesini vermesi veya vermemesi gibi ayarları yapıyoruz. E, amatör arkadaşlar demir sesini duymak istemeyebilir. Iron Volume düğmesini sağa açtığımız zaman demir sesini verecektir. Sol tarafa kapattığımız zaman demir sesini kesmeye başlayacaktır. Hatta tamamen kapatacaktır. Şimdi demir sesini önce metallerin demir mi değerli mi olduğunu anlayabilmek için demir mi değerli mi olduğunu anlayabilmek için e, ayarlayabilmek için daha doğrusu elime bir tane çivi alıyorum. Burada Iron Threshold en e, sağ tarafta kalan anahtarın ne işe yaradığını anlatıyorum şu an. Bir demir alıyorum. Çivi çelik parçası alıyorum. Anahtar sıfır konumundayken çiviye değerli veriyor. Bunu yükseltmeye başlıyorum. Biraz daha demir gibi vermeye başladı. Biraz daha yükseltiyorum. Daha fazla demir gibi vermeye başladı. Değersiz ve çok hafif arada değerli sesi veriyor. Bunu daha fazla açtığım zaman çivi tamamen değersize döndü. Sonuna kadar yükseltirsem kesinlikle demire, çelik türü çivilere değersiz sesi verecektir. Tuğlamıza cihaz balanslıydı. Biliyorsunuz sıfır virgül yirmi beş gram bir altınımız var. Tuğla üzerine koyuyorum. Tamamen değerli sesi veriyor. Çiviyi koyuyorum. Birçok profesyonel cihaz tuğla altından demir türü metallere, çelik türü çivi gibi kutuplu, ince uzun metallere değerli sesini daha fazla verme özelliğine sahip. Tabii biz de e, onu o şekilde ayarlayabiliriz. E, demir sesini nasıl kapatıyoruz? Sizin Iron Threshold'dan çiviye ne kadar değersiz dedirtiyorsanız, değersiz olarak ayarlayabiliyorsanız e, demir sesini de o kadar kapatabilirsiniz. Bakın şöyle göstereceğim. Demir sesi şu an Iron Volume açık, sağda en sona kadar açık. Sallıyorum.
Çok güzel demir diyor. Bunu kapatıyorum yavaş yavaş. Sol tarafa çeviriyorum. Demir sesinde bir gücünde düşme olacak. Evet, azalmaya başladı. Demir sesini azalttı. Demir sesini çok daha fazla azalttı ama bunun yanında paraya yüksek güçte sesle uyarı veriyor. Metal bulduğu zaman değerli metal. Yine tuğla üzerine koyuyorum. sıfır virgül yirmi beş gram altını sallıyorum. Altını algılamada ses gücü açısından bir fark yok. Demir sesi çok az. Demir sesini istersem tamamen sıfıra getirerek, sol tarafa çevirerek demir sesini tamamen kapatabiliyorum. Demir sesini kapattım. Fakat en sağda Iron Threshold'u maksimum seviyeye aldığım zaman oldu. Bunu istersem orta seviyeye getirerek veya biraz daha e, üç saat üç e, pozisyonuna getirdiğim zaman, iki üç pozisyonuna getirdiğim zaman demir için kırık bir ses bırakabilirim. Halbuki Iron Volume anahtarı, yani demir kesme kapatma anahtarı sıfırdayken demire tamamen ses vermemesi gerekiyordu. Fakat Iron Threshold'da yaptığımız ayarla biz buna biraz ses vermesini sağladık. Bu tamamen profesyonel bir ayardır arkadaşlar. Ben, ben bu cihazın vermiş olduğu dık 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 gibi başlangıçta ve sonda yaptığı ses kesme tonundan metalin değersiz olduğunu anlayabiliyorum. Altına hala ses sinyali devam ettiriyor. Ben bunu bu şekilde kullanmıyorum tabii ki. Ben demir ayarını ortaya getiririm. Iron Threshold ayarında yaklaşık on iki bir iki saat seviyesinde yönünde çevirerek kullanırım. Değerli değersiz şeklinde hafif değerli ve değersiz karışık şekilde vermesini sağlayarak ben kendi adıma kullanırım arazide. Bu şekilde değerliye de daha güzel, daha yayvan olarak bir ses veriyor. Diğer türlü tüm ayarları kasarsam, Iron Threshold'u tam demir ayarlayıp Iron Volume anahtarını da sıfır aldığım zaman değerli için daha hızlı ve dar aralıkta ses verecektir. Değerli sesi verecektir. Burada arazide hızlı hareket ettiğimizi düşünürsek bu ayarı, bu sesi duymak biraz daha zor olabilir.
Bak tık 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 diye vuruyor. Yani bu sesi, tabi burada cihazın şu anki algılama performansı, hassasiyetinin çok düşük olması ile alakalı, ortamın parazitli olması ile alakalı. Hassasiyet çok daha yüksek seviyede olsaydı bunu çok daha iyi bir şekilde algılardı. Ee, bu tamamen ayarları kastığımız, zorladığımız, e, kolay kolay demire ses verme dediğimiz ayarlar. Ee, biliyoruz ki kullanıcılarımız demire kesinlikle ses istemez. Balans ise toprakta veya kayaya herhangi bir ses istemez. Ona göre istenirse ayarlanabilecek bir cihaz ürettik. Tabii ki balansı arazide performans istersek balansı muhakkak toprak seviyesine göre yapmak gerekir. Balans düğmesi şuradaki, bunu çok daha yüksek seviyeye getirdiğimiz zaman kesinlikle yine ötmeyecektir toprağa, taşa, bulunduğunuz çalışma ortamında. Fakat burada performans düşmeye başlayacaktır. V L F cihazların hepsinde olduğu gibi. Ee, küçük altını koyuyorum. Yine algılıyor. Ama bu riske girmeye gerek yok. Arazi ortamında cihaz hangi balans ayarında çalışabiliyorsa biraz daha yükseltiyorum. Tekrar balans ayarlıyorum. Şurada sesi kesti. Sesi kestiği yerde bıraktığım zaman toprak altındaki metalleri çok daha iyi, rahat bir şekilde algılayacaktır. Arkadaşlar genel olarak cihazımızın ayarları, Iron Threshold ayarını kapattığım zaman genel olarak ayarların üç tanesi bir V L F dedektörde olması gereken ayarlar. Ee, bu ayarlar hepsinde var. Balans bazı çok amatör cihazlarda balans otomatik olabiliyor. Biz e, otomatik balansı hiçbir zaman kullanmıyoruz. Ortalama cihazın kullanım şekli böyle. Ben Sens düğmesini parazit yapana kadar açıyorum. Iron Volume düğmesini orta seviyede kullanıyorum. Değerli ve değersiz sesini duyabilmek için veya demir sesini versin diye. Diğer taraftan balans düğmesini ise çok hassas bir şekilde toprakta ayarlıyorum. Cihazın kapalı ortamda parazit yaptığına bakmayın. İş yerimizde burada cihazların hepsi bu şekilde çalışıyor. Ne yazık ki. Diğer taraftan Iron Threshold ayarı e, ne işe yarıyor? E, ondan bahsettim. Iron Threshold ayarı çelik türü metallerin ne kadar demir sesi vermesi gerektiğini buradan ayarlıyoruz. İstersek tam olarak sağa çevirdiğimiz zaman demir demesini sağlayabiliyoruz. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman ise cihazın tamamen değerli sesi vermesini sağlıyoruz. Tabii ki demir ayarını kapatsak da Değerli olarak cihaz bunu görecektir. Bu esnek ayarlar arazide mineralli ve zor şartlı, zor, zor e, mineralli topraklarda cihazın biraz daha rahat çalışmasını sağlayan kombinasyonlarla ayarlanabilir. E, ben ortalama bu şekilde kullanıyorum. Şu iki düğmeyi ortaya getiriyorum. Bunu biraz saat yönünde iki üç seviyesine getiriyorum. Hassasiyet düğmesini, Sens düğmesini veya gain dediğimiz derinlik ayarını ise arazide şu en sağ tarafta kırmızı kısma gelene kadar neredeyse parazitsiz bir şekilde açabiliyorum. Maksimum derinliği sağlayabilmek için. Bu şekilde arkadaşlar bu Raptor R dördün ayarları. Diğer taraftan bir de pinpoint düğmemiz var. Pinpoint'e bastığımız zaman biliyorsunuz basit bir uygulamadır bu. Metalleri kazdıktan sonra çıkartılan, kabartılan toprak içerisinde bulabilmek için kullanılır. Pinpoint'in özelliği şudur. Siz toprakta ne kadar balans yaptıysanız çalışma toprağına, pinpoint de aynı balansı kullanarak toprak içindeki metalleri algılamasını sağlar. Ee, çoğu dedektörde pinpoint balanssızdır, toprağa ses verir, tekrar sıfırlamanız gerekir ama bu cihazda pinpoint aldığınız zaman eğer tuğlaya ses vermiyorsa yine pinpoint'te de ses vermeyecektir. Kazılan, çıkartılan toprak içerisinde metalleri bulmanız daha kolay olacaktır. Eğer <coughs> pardon, eğer e, balanslı ayarlamışsanız bulunan metal yine balanslı şekilde çeyrek alt, işte ufak altını koyuyorum, yirmi, e, sıfır virgül yirmi beş gram tuğla üzerine pinpoint'e geçiriyorum. Yine aynı şekilde ses verecektir. Tabi başlangıçtan biraz daha bala, derinlik ayarını düşürdüğüm için pinpoint biraz daha zor algıladı açıkçası küçük metali. Rahat bir şekilde algıladı. Metali bulmamıza yardımcı oldu. Cihazı kapatıyorum arkadaşlar. Cihazın şarj girişi şurası. Verdiğimiz adaptörle şarj ederken Raptor R dört üstte bulunan yeşil lamba eğer bataryası bir miktar azaldıysa veya tamamen boşsa üstteki yeşil lamba flash yapıp yanıp sönmeye başlar. Bir dedektör kullanıcısının en çok istediği özelliklerden bir tanesidir. Şarj oldu mu, şarj oluyor mu, çalışıyor mu? Bu e, tamamen e, Burası olmadı. Raptor R dörtte şarj, e, cihaz biraz kullandınız veya lamba kırmızıya döndü, tamamen bataryası bitti. Her ne zaman isterseniz verdiğimiz adaptör ile e, arkadaki şarj girişine taktığımız zaman ön tarafta yeşil lamba yanıp sönmeye başlar. Bu bataryanın bir miktar boş <coughs> şarj olması gerektiğini ve şarj olduğunu gösterir. Bu yeşil lamba tamamen e, yanıp sönmeye bırakıp düz bir şekilde yanmaya başladığı zaman şarj olduğunu, şarjın tamamlandığını gösterir. Bu normalde bir V L F dedektörde analog anahtarlı, dijital de olsa fark etmez, olmayan bir özelliktir. Özellikle kullanıcıların istediği bir ayardır bu. Özelliktir bu, pardon. Ee, biz bunu R dörde uyguladık. Genel olarak R dördün kullanımı masa üzerinde anlattım. Bunu araziye çıktığımız zaman da yine tekrar e, uygulamalı şekilde toprak üzerinde anlatacağım. R dördün kabiliyetleri bunlar arkadaşlar. Hızlı bir sistemdir. E, mineralli toprakta özellikle derin çalışır. Ayrım kabiliyeti inanılmaz yüksektir. Neredeyse e, Avrupa dedektörlerde olsa, ithal cihazlarda olsa yerlilerde herhangi bir e, rakibi olmadığı gibi ithal çok yüksek fiyatlı cihazlarla çok rahat bir şekilde yarışabilecek bir dedektördür. Yine bu ayarlar konusunda derinliği belli bir miktar açmak e, ve balansı çok iyi ayarladığımız takdirde, uygun şartlarda toprağı kestiği noktada bıraktığımız takdirde e, rakipleriyle çok rahat bir şekilde yarışabilecek bir dedektördür. R dördün genel kullanım ayarları bunlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.